Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte gene bir korku oyununa girdik. Adı Midnight'la başlıyor. Hatırlarsınız bir önceki videomuzda Midnight Fuel diye bir oyuna girmiştik. O oyundan önce de bir tane daha gazla ilgili bir oyuna girmiştik takipçimle. O oyunların yapımcısının yaptığı aynı oyuna girdim şimdi. Oyunun adı Midnight'la başlıyor. Sonunda gösteririm çıkıp. Arkadaşlar oyunun başlangıcı böyle. Yani zaten alışıksınız başlangıca, neyse. Ben bundan önce videoyu çektim ama aksilikler yaşandı. O yüzden çekemedim. Tekrar başlıyorum. Yani çoğu şey biliyorum ama bilmemiş gibi yapacağım. Tamam, oyunu atıyor. Evet, evinize yürüyün diyor. Bu arada bu otobüsler neden eski püskü ya? Eve gidelim, konum var. Bu arada oyun korku oyunu zaten biliyorsunuzdur. Yani böyle bu görünüşten anlamışsınızdır korku oyunu olduğunu. Tamam, evimize giriyoruz şimdi. Tamam, kapandı. Tamam. Mutfağı temizle diyor. Bunları temizleyeceğiz herhalde. Alalım. Şöyle atalım. Bu oyunu bitirmeye çalışacağım arkadaşlar bugün. Bitiremezsem de valla boş verin yani. Belki sonraki videolarda beğenirseniz bitiririm. Hemen şunu da atalım. Bu arada bu üstü hatırlamışsınızdır. Hani bir önceki videomda. Bu kıyafet. Alalım. Atalım. Ve son olarak şunu da alalım. Aldım ve attım. Tamam. Başka? Nerede kaldı? Ha, şurada kalmış. Tamam. Şunu da atalım. Bu arada oyun tanıdık gelmiştir üstteki şeyden filan. Aynı yapımcı zaten. Şimdi bekliyoruz. Abi bu televizyon neden glitchli ya? Neyse, bulaşıkları temizle diyor. Tamam, temizleyelim abi, okey. Burada görmüştüm bulaşıkları. Allah ya. Bunu hadi. Heh, tamam. Tamam, görev tamamlandı. Görev veriyor ilk başta böyle. Önceki videoda da öyleydi. Arkadaşlar bu arada ben video çekiyorum. Siz aboneliklerinden düşüyorsunuz arkadaşlar, yapmayın ya. Ah, Joy dedi. Köpek avlama sesi geldi az önce de. Ha bak, köpek var. Gel oğlum gel. Bu köpek tanıdık gelmiştir size. <laughs> Neyse, kapansın şu kapı.
Neyse. Ya mama niye oğlum sen? Mama niye? Neyse hadi yeni görev ver. Ya bunun da görev vermesi uzun sürüyor ya. Heh, yüzünü yıka. Tuvalet nerede lan? Ha, burada mı? Ha, tamam. Dur şu odaları açalım da ne olur ne olmaz. Yüzümüzü yıkayalım. Suyu boşa harcamayalım da hemen yıkayalım. Tamam. Kapılar açık dursun, ne olur ne olmaz. Şuradakileri. Burada ne var? Bodrum. Elektrik şeyi falan var. Burada garajımız var. Tamam. Bekliyoruz şimdi. Benim sen nereye gidiyorsun? Köpek avlıyor. Ne istiyorsun oğlum? Ne istiyorsun? Ne oldu? He, top istiyor. Top burada mı lan? Top nerede? Ha, şurada pembe bir top var. Tamam. Topu alıp götürelim hemen. Ama burada değişik değişik fasulyeler var. Bunlar ne? Neyse. Al oğlum al. Tamam, görev tamamlandı. Bekliyoruz yeni görev vermesini. O sırada dolaşayım. Burada yatak odası var. Burada çamaşırlar var. Ha, kıyafetleri temizle diyor. Tam çamaşır dediğimde kıyafetleri temizle dedi. Aa, en gıcık görev ya. Şimdi teker teker hepsini yapacağım. Neyse arkadaşlar, ben burayı yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, son bir tane kaldı sanırım. Neden son bir tane kala videoyu başlattım? Belki bir şeyler olabilir diye. Hani koyarken belki canavar çıkar. Görün diye. Koyalım. Tamam, hiçbir şey olmadı. Ya yalnız bu köpek neden duvara bakıyor? Oğlum sen neden duvara bakıyorsun? Neyse, yatak odasında kıyafetlerini değiştir. Hemen. Ha. Ne giymişti? Daha pijama giymiş. Sanırım yatağa yatacağız. Aynen, go to bed. Bu niye İngilizce oldu lan? Neyse. Bizim de azıcık İngilizcemiz var herhalde yani. Aha, cam kırma ses geldi lan. Lan köpeğimiz sinirlendi. Ne oldu oğlum? Şş, sakinleş lan. Arka kapının kilidi yok mu? Okuduk. Oğlum sakinleş lan. Lan kapıyı kapadık. Oğlum ya. Tüm pencereleri kilitle. Tamam. Allah. Dur. Hadi. Ah, tamam. Şunu da kilitleyelim. Bunu da kilitleyelim.
Şuradan burada da vardı herhalde. Aynen. Bunu da kilitleyelim. Ve şunu da kilitleyelim. Al. Oo, Manface. Uy. Yakıyor. Ananı satayım. Ya abi bu canavarı hatırlıyorsunuz değil mi? Abi bir önceki videoda da vardı bunun aynısı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Midnight Fuel videomda da vardı. Neyse. Oğlum sakin ol. Buzdolabından kalanları al diyor. Alalım. Kalanlar. Üstüne de kocaman kalanlar yazmış. Kapatalım şunu da kapatalım. Bekliyoruz bunun pişmesini mikrodalgada. Piş. Hadi piş. Piş. Pişti. Tamam. Alalım. Neyse ben şunu... Ben böyle mi yiyeceğim lan bunu? Neyse. Oğlum sen nereye bakıyorsun hala? Yok tamam orada bir şey ya. Neyse oturup bir şeyler izleyelim. Aha. Savaş. Uy. Oyunu bu abi yakıyorsun. Vurun lan. Hadi hadi. Hadi lan. Ben sağdakindenim. Hadi. Lan. Benden kurtulamazsın. Ne? Işıklar gitti. Ya of. Şimdi buradan açacağız. Görmüştüm bunu. Bu arada burada böyle bir şey var. Neyse. Açalım gücü. Sıkıntı yok. Açarız ama arkama bakınca bir şey çıkarsa söverim. Tamam. Okay. Burada telefon var. Neyse. Abi hala şu yazı var. Kapa şu televizyonu ya. Kapayamıyor musun? Allah Allah. Call the police. Polisi ara. Ya bazıları neden İngilizce oluyor ya? Neyse. Çalıyor. Arıyoruz şu an. Aha polis. Polis burası. Acil durumunuz nedir? Dedi polis. Gittiğim her yerde bana musallat olan bu korkunç canavar var. Evet hani bir önceki videoda da böyleydi. Ciddi misin? Evet ben. Dedik. Aptal şaka arayıcı. Lan polis bize inanmadı. Kapattı. Ya oğlum. Aa, o ne? O ne? O ne ya? Merhaba efendim. Siz yer misiniz ya? Ton balığı herhalde bu. Aha basement'a gidiyor Run. Oh gitti. Oh bir önceki video, yani video çekerken buraya gelememiştim, o yüzden video kapatmıştım ha. Canavar seni içeri kilitledi, bir kaçış yolu bul. Ne? Abi canavar bizi içeri kilitledi. Oğlum bu ne ya? Az önce zaten ödüm bokuma karıştı. Süt var burada, değişik fasulye şeyleri var. Elim şu an titriyor. Ha? Levye. Aha. Şu el frenini alamıyor muyum? Neyse. Ha kapıyı. Ya önüme çıkacak, kaçacağım değil mi gene?
Ne oldu? Lan açıldı mı şimdi kapı? Lan kapıyı kırdık. Hala orada kırmızı ışık var. Oğlum neredesin? Burada bizim külüstürümüz var. Mükemmel yüz basıyor. Neyse oğlum nerede benim? Burada televizyon var. Oğlum. Nereye gittin oğlum? Çıkılmıyor hala buraya. O burada bir kırmızı ışık var ama. Lan. Neyse. Oğlum ne yapıyorsun orada? Kontrol et. Yaralın var mı? Kaçalım mı? Hangisi? Abi gizlesek mi kaçalım mı? Bence kaçalım ya. Boş ver abi. Ezan okunuyor burada. Aa, boş ver kaçalım ne olacak? Hadi. Oğlum kaçalım çünkü yoksa burası lanetli bir yer. İnşallah iyi sonu yaparız. Kaçmak seçildi. Gel oğlum gel. Kaç. Büyük harfle niye yazıyorsun? Benim köpeğim orada kaldı. Abi aç şu kapıyı kaç. Aha kaçıyoruz. Aha. Go dendik. Aha iyi sonu yaptı. Kaçtın ama şimdi nereye gideceksin? Aa bitti. Arkadaşlar diğer sonu da yapalım mı lan? Arkadaşlar ben o yere tekrar geleyim. Diğer sonu da yapalım. İçimde kaldı. Bakalım o sonda ne oluyor? O zaman hop. Arkadaşlar şu an polisi arıyorum. Gene geldim oraya. Buraları biliyorsunuz, okumaya gerek yok. Anlattım zaten. Abi ama inşallah o canavardan kaçıp Bodrum'a girerim de. Hadi. Polis ciddi misin dedi. Ben de evet ben dedim. Yani ciddiyim. Aptal şaka arayıcı dedi. İnanmadı ve kapattı. Ya oğlum inan işte ya. Allah Allah. Neyse burada zaten biliyorsunuz. Gel lan buraya. Kaç kaç kaç, arkana bakma. Uy son anda kaçtım bu arada. Bu arada kapıyı kapamıza sanırım gerek yok. Canavar seni... Ananı satayım dur. Ya, masum şey benim. Canavar seni içeri kilitledi, bir çıkış yolu bul. Evet biliyoruz zaten. Levyeyi hemen alalım. Levyeyle kapıyı hemen kır. Aldım. Tamam hadi. Şimdi o diğer kaçış sonunu yapacağım. Oha kapıyı kırdık gene. Oğlum tamam dur geldim. Kontrol ettim. Gizle dedim bu sefer. Bunu tıklayamıyoruz zaten. Sonra.
17 saniye bekliyor işte. Arkadaşlar şimdi saklandık. Kötü son şeyini verdi bize, başarımını. Seçilenleri gizle işte. Ve sanırım burada kaldı oyun, değil mi? Çünkü kötü son şeye geldi. Ya da bekleyelim mi? Arkadaşlar ben biraz bekleyeyim, bir şey olursa videoyu başlatacağım. Arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Bayağıdır bekliyorum. Sanırım bir şey olmayacak. Ben burada videoyu bitireyim. Şu oyundan çıkayım. Oyunun adını da göstereyim size. Oyunun adı bu. Midnight Invasion diye bir şey. İsterseniz oynayabilirsiniz. Gorilla Games yapmış. Bunun 3 tane farklı oyunu var zaten. Biri bu, biri bu. Bir tane de şey oyunu var. Kimse oynamıyor. Neyse arkadaşlar video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bu arada bunun chapter 2'si gelmiş. İsterseniz beğenirseniz bunu çekerim. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.